This is a question by the name of Beatrice Govia, and she has the adopted Muslim name of Noor.
Beatrice Govi adında Müslüman olduktan sonra Nur ismini almış birinin bir sorusu var. Ve şöyle diyor.
And the questioner says, Assalamu alaikum, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Esselamu Aleyküm. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Praise be to Allah.
Allah'a hamdolsun.
According to the early and true teachings of Islam, what are the principles and core practices of prayer when in submission before our Creator?
İslam'ın ilk ve gerçek öğretilerine göre Yaratıcımızın önünde boyun eğerek namaz kılmanın ilkeleri ve temel uygulamaları nelerdir?
The core aspect, the juice of prayer, the essence of it is obedience and submission to God.
Namazın temeli, mahiyeti ve özü Allah'a itaat ve teslimiyettir.
That's why we bow, and that's why you have in scenes of movies, for example, that are or plays that recreate the past, and you see the congregation or the subject standing in front of a king.
Bu yüzden rükû ederiz. Ve bu yüzden örneğin film sahnelerinde ya da geçmişin canlandırıldığı temsillerde cemaati ya da kişiyi bir kralın önünde dururken
They will bow to the king, or they will act out the movements of ruku'ah.
kralın önünde eğildiklerini ya da rükû ettiklerini görürsünüz.
They will also quite often fall into a state of submission before the king or prostration in order that they symbolize that their whole body is in obedience to or at the command of the king, right?
Ayrıca bedenlerinin tüm azalarıyla krala itaat ettiğini veya kralın emrinde olduğunu sembolize etmek için sık sık kralın önünde boyun eğer veya secde ederler, değil mi?
So
İşte bunlar müminin namaz kılarken gerçekleştirdiği eylemlerdir.
those are the actions that the believer performs in prayer. They stand in front of God, the king. They fall into a state of bowing or ruku'ah, and they further fall into a state of prostration or sujood in front of Allah subhanahu wa ta'ala, symbolizing that they are going to obey God in all
Kral olan Allah'ın önünde dururlar. Rükû ya da sücud haline geçerler. Ve Allah'ın önünde secde ederek her konuda Allah'a itaat edeceklerini beyan ederler.
Evet.
things, right?
Değil mi? Ve her konuda Allah'a itaat etmenin yolu Allah'ın temsilcisini takip etmekten geçer.
And the way that you obey God in all things is by following God's representative.
Çünkü her çağda bir insan olan Allah'ın temsilcisini takip etmezseniz, o zaman sadece kendi fikirlerinizi ve kendi yorumlarınızı takip etmiş olursunuz.
Because if you don't follow God's representative, who is a man, in every day and age, hence the Prophet Muhammad said, whoever dies and doesn't pledge allegiance to the Imam of his time dies the death of ignorance, then you will only be following your own ideas and your own interpretations.
Bu nedenle Hz. Muhammed, kim ölür ve zamanının imamına biat etmezse cahiliye ölümü ile ölür demiştir.
And so it's not possible that people fall into bowing and prostration, pray and obey God, and then follow their own ideas, because then we would have 8 billion different gods that are worshipped by 8 billion different people.
Dolayısıyla insanların rükû ve secdeye kapanması, namaz kılması, Allah'a itaat etmesi ve ardından kendi fikirlerini takip etmesi söz konusu olamaz. Çünkü o zaman 8 milyar farklı insan tarafından tapılan 8 milyar farklı tanrıya sahip oluruz. İnsanlar Allah'a, Allah tarafından atanan kişiyi takip ederek itaat etmelidir.
People have to obey God by following the man who's appointed by God. And so the essence of prayer is obedience to the man who is appointed by God in every day and age.
Dolayısıyla namazın özü her çağda Allah tarafından atanan o kişiye itaat etmektir.
Yes. Prayer is a man.
Namaz bir insandır.